Ne yapıyorsunuz Uğur, anlat bakalım bize. Biz yaptınız. İlyas, ne yapıyorsun sen burada? Hadi göster bakayım bize bir. Nasıl yapıyorsun? Balıklar, dokumalar, ellerinize sağlık. Ellerine sağlık. Çok güzel şeyler yapmışsın Hasan. Bunu sen mi yaptın? Değerli dostlar, hepiniz Adana'mıza kazandırdığımız bu yeni huzur evimizin açılış törenine hoş geldiniz. Değerli misafirler, bakanlık olarak toplumun birçok dezavantajlı kesimiyle iletişim kurarak onlara devletimizin şefkat elini uzatmaya çalışıyoruz. Ülkemizde yaşlanma süreci de dünyadaki demografik süreçle aynı yönde ve çok daha hızlı bir biçimde ilerlemeye devam ediyor. Yaklaşık sekiz milyonu aşkın bir yaşlı nüfusa hizmet vermekteyiz. Biz insana hizmeti tüm ideolojilerin üzerinde görüyoruz. Yaşlı vatandaşlarımızın hayat standartlarını yükseltmeyi de bu anlayışla ele alıyor ve takip ediyoruz. Bugün uyguladığımız yaşlı politikalarımızdaki temel vizyonumuz, yaşlılarımızı hayatın akışına dahil ederek onların aktif ve sağlıklı yaşamlarını sağlamaktır. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Yaşlı bakım merkezlerimiz, rehabilitasyon merkezlerimiz. Biz çünkü insanın eşrefi mahlukat olduğuna inanan, her insanın da bir diğeriyle eşit olduğuna inanan insanlarız.